De yeter. Yeter abi. Değil mi? Şimdi şurada bir tane tümör hastası amcamız var. Abla geçmiyorsun. Burada şerit çektik lütfen. Lütfen anneciğim, ben vereceğim. Al çocukları şöyle bakayım. İki tane üç tane çocuk al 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 al. Hayır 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 hayır. Bak şimdi sana da vermem, buradan aç. Safinaz Hanım, Safinaz Çelik, Afyon sucuklarının sahibi. Yani. Oğlum şöyle kenara gelin. Abi şu çocuklara bir... Abla bak oradan girenlere vermeyin abi şuraya. Şu sıraya vermeyin abi. Geçen hafta biz 2 ton balığı 2 saatte dağıttık. Ama hiçbir yanıma gel, beni yalnız bırakma. Tabii yengem gelince ben satışa geldim. Ulan alacağın olsun İbrahim abi. Yengem gelince sattı beni. Alacağın olsun yengeciğim. Tabii koronavirüs neydi o? Ben onu bile söyleyemiyorum ki. Ama o iyi. Yani biz her gün abdestimiz, namazımız, niyazımız olan bir insanlarız. Şimdi şuradan balı çocukları yakmadan şu balı bitirelim. Benim başımın tacısınız. Başka bir şey istemiyorum herkesten.
Öncelikle size hoş geldin diyoruz.
Vallahi çok balık.
Şu anda Bursa'da güzel bir havada, hamsi tavada, güzel bir havada, hamsi tavada tonlarca hamsiyi dağıtıyoruz.
2 ton. Yarın dolma. Diğer gün karalahana. Yine lokmalar. Her gün burada bol bol.
Yaklaşık 5-6 bin kişiye dağıtıyoruz.
5 tane çamaşır makinesi. 5 tane buzdolabı.
Biz el ele gönülden gönüle, halay horon el ele diye bunu bütün Türkiye'ye yaymak istiyoruz.
Yani burası Bursa arkadaşlar. Bu iş yapılırsa Türkiye'de bu kadar yapılır arkadaşlar.
Gelenlere teşekkür ediyoruz.
Ama gerçekten Bursa çok ilgi alakanıza teşekkür ederiz.
Sizden de Allah razı olsun.
Bak arkadaşlar şurası yine sıkıştı. Bak başkanım şurada bir trafik kazası var. Burada birileri yanacak. Safinaz Çelik Hanım.
Mehmet abi bir kaybımız var. Ömer Kayra Çelik. Ömer Kayra Çelik'in velisi sahneye gelsin.
Bir tane çocuğumuz bulunmuştur Ömer adında. Arkadaşlar bu izlama bu kadar. Vallahi billahi bak şu iş yarım sandık iş bizim için. Kaybolmayın yani o önemli olan kaybolmak, balık değil yani ha. Tamam anneciğim benim başımın tacısın. Arkadaşlar. Hayır hayır. Tamam ablacığım. Evet. Murat Bey nerelerde Murat Bey?
Evet.
Bayram. Ayvalık'tan gelen bir Rum Bayram Topçu. Olmaz orada karşılar. Şöyle alayım Bayram Bey size. Herkes sözünü verecek yapacak. Şöyle gel bakayım gel gel. Arkadaş ittirmeyin. Arkadaşım. Arkadaşlar ittirmeyin lütfen. Şu aradan da girmeyin. Bir ton lokma. Perşembe günü yine bir ton lokma. Kandil günü Ayvalık Yöresel Bayram Bey 2 ton lokma. Söz.